Herkese sağlıklı günler arkadaşlar. Bugün sizlere halk arasında damar otu, siğil otu, yara otu olarak da bilinen sinirli ot ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Sinirli otun vücudumuza olan faydaları ve kullanımıyla ilgili kısaca bazı bilgiler sunacağım. Sinirli ot genel olarak vücudumuzda dahili olarak kullanıldığında mide ve bağırsaklardaki düzensiz çalışmanın yola girmesini, yani ishal ya da kabızlık durumunun ortadan kalkmasına fayda sağlar arkadaşlar. Mide yaralarının kapatılmasına faydalıdır. Yine aynı şekilde akciğerdeki yaralar için de oldukça faydalı olup astım ve bronşit tedavisinde de kullanılabilen bir bitkimiz arkadaşlar. Ayrıca varis tedavisinde de e, olumlu yönde sonuçlar veren çok güzel bir bitkimiz arkadaşlar. Sinirli otumuz böyle tek e, yap, e, ıspanak gibi yaprakları olan, kalın ve hafif tüylü yaprakları olan, daha sonra olgunlaştıkça bu şekilde bir başak veren ve tohumların da olgunlaştıktan sonra bu başağın içerisinde oluşan bir bitkimiz arkadaşlar. Sinirli ot bahçelerde bolca bulunan bir bitkimiz. Anadolu'da her yerde bulunabiliyor arkadaşlar. Ya, e, sinirli otumuz yaprağı ve bu başağıyla birlikte toplanmasında büyük fayda var. Bu şekilde kullanımı çok daha iyi oluyor. Sinirli ot harici olarak siğillerde, apse ve e, iltihaplı irinlerde de oldukça faydalıdır. Bilginiz olsun. Bu amaçla da çok e, iyi bir şekilde e, sonuçlar elde edebiliyoruz kullandığımız zaman. Sinirli otun kullanımı e, rahatsızlıklara göre şu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Mide ülserinde, e, mide ve bağırsaklardaki yara problemlerinde e, sinirli ot tazeyken kaynatılıp ya da tazeyken toplandıktan sonra kurutulup elde edilen bitkiyle çay elde edilmesi ve bu çayın e, içilmesiyle e, dahili olan mide bağırsaklardaki yaralarda ve e, diğer yine nefrit hastalığında da e, faydalanabilir arkadaşlar. E, harici olaraktan e, çıbanlı bölgelere, iltihaplı bölgelere lapası yapılıp sarılır. Lapası yaklaşık bir iki saat beklettikten sonra arkadaşlar tekrar çıkartılır. Çünkü çıban olan bölgeyi deşecektir ve iltihabı akıtacaktır. Bilginiz olsun. Varis tedavisinde hem dahili olarak çayı içilir arkadaşlar, hem de öz suyuyla varisli bölgeler aşağıdan yukarıya doğru ufak dairesel hareketleriyle silinir arkadaşlar. Yani bölgeye hafif masaj yapılır öz suyu ile. Yine e, sindirim sisteminde de e, ki bozukluklarda da çayı demlenip içilebilir, tohumu yenilebilir arkadaşlar yoğurda karıştırarak. E, ayrıca zayıflama programlarında da oldukça etkili olan sinirli ot çeşitli yağ eritici bitkilerin içerisine ilave edilebileceği gibi tek başına da yine dahili olaraktan e, çay olarak içilip kullanılabilir arkadaşlar.
E, astım bronşit tedavisinde çay olarak içilebileceği gibi akciğerdeki yara problemleri var ise arkadaşlar demlediğiniz zaman ya da kaynatıp elde ettiğiniz zaman ki buharını mutlaka teneffüs edip bir iki dakika ondan sonra süzüp tekrar çayını içmenizde büyük fayda var. Esasen bütün bitki çaylarında ben demlenme esnasındaki o buharının burundan çekilip ağızdan verilmesini tavsiye ediyorum her zaman için. Çünkü etken maddeler biliyorsunuz ısı yoluyla buhara karışıyor ve o buharın boşa gitmemesinde büyük fayda var. Çünkü şifanın büyük bir kısmı o buharın içerisinde hapsolmuş oluyor. Bitkileri kullanırken buna dikkat edersek çok daha iyi sonuçlar elde edeceğimize inanıyorum arkadaşlar. Sinirli ot ile ilgili anlatacaklarım kısaca bu şekilde. Kullananlara, uygulayanlara şifalı olsun diyorum. Yine başka bir paylaşımda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum.